Allah'a dönsünler, iman etsinler. Salih peygamber Semud kavmine, ben sizin peygamberinizim. Siz taşlara, şunlara bunlara tapıyorsunuz. Bu ömürleri size bu gücü kudreti Allah verdi. Allah'a dönün. Semud kavmi Salih peygamberi yalanladı. Salih peygambere dediler ki, ey Salih sen bizden birisin. Sen bizden birisin, sen akıllıydın, ne oldu, sen ne saçmalıyorsun gibi. Ona böyle sözlerle hiç kimse inanmıyor. Salih peygamber, ya Rabbi inanmıyorlar, ne yapayım? Sen devam et dedi Allahu Teala. Belli bir vakte kadar sen devam et. Salih peygamber kapıdan giriyor, kapıdan kovuluyor, bacadan giriyor. Bacadan kovuluyor, pencereden giriyor. Allah'a
Eller alkışlar güçlü. Haydi ekran başı. Stüdyo.
Eller.
Kaşların kara, gözlerin ela. Kaşların kara, gözlerin ela. Bu nasıl sevda, yalancı dünya, yalancı dünya. Bu nasıl sevda, yalancı dünya, yalancı dünya. Nuranım Nuran,
Nuranım Nuran,
seni kimden soram? Nuranım Nuran Nuran, Nuranım Nuran Nuran, seni nerede bulam? Güzelsin güzel, yoktur üstüne. Güzelsin güzel, yoktur üstüne. Sürmeler çekmiş gözün üstüne, gözün üstüne. Sürmeler çekmiş gözün üstüne, gözün üstüne. Nuranım Nuran, Nuranım Nuran, seni kimden soram? Nuranım Nuran Nuran, Nuranım Nuran Nuran, seni nerede bulam? Eller, alkışlar, haydi ekran başı, stüdyo.
Allah Allah! Var ol. Manisa, Afyon, Konya, Isparta, Antalya, Burdur, Adana, Hatay.